Merhabalar. Bu bölümde size küçük farklar işletmeye ne tür etkiler yaratır onları paylaşacağım. Rakamlar mümkün olduğu kadar hesaplamayı kolaylaştırsın diye basit rakamlar seçtim, küçük rakamlar seçtim. Örneğin bir işletmem var. Ayda 100 tane bir şey satıyorum. Bunları da 100 liradan satıyorum. Toplam 10.000 lira para kazanıyorum. 100 tane sattığım ürünü de 60 liraya mal ediyorum. Diğer bir de işte 6.000 lira doğrudan bir maliyetim var. Bir de sabit giderlerim var. Hani işte elektrik, su, personel maaşı neyse. Onlar için de 3.000 lira para harcıyorum. Toplam ay bazında baktığımda 1.000 lira para kazanıyorum. Ay sonunda veya yıl sonunda neyse baktığımız dönem. Şimdi işletmelerin büyük sıçrama yapması her zaman her sektörde kolay değildir. Küçük iyileştirmelerle neler elde edebileceğimize beraber bakalım. Örneğin %2 bir şeyi değiştirsem işletme ne yönde etkilenir? Örneğin 100 tane satıyordum, artık 102 tane satıyorum. 100 liraya satıyordum, bunu da 102 liraya çıkarttım. Bu arada maliyetim 60 liraydı, onu da %2 aşağıya çektim. Yani 58 lira 80 kuruşa çektim. Şimdi bu satışlardaki artış, yani satış fiyatındaki artış ve ürün maliyetindeki %2'lik değişime baktığımda dönem sonunda 1000 lira yerine artık 1400 lira kazanmaya başladım. Diğer bir de işte karımı %41 arttırdım. Ya biraz daha çok çalışsaydım, %5 arttırış, iyileştirme yapsaydım, yani %5 iyileştirebilseydim sistemi, satışlarımı 100'den 105'e çıkartsaydım, işte birim fiyatımı 100 liradan 105 liraya çıkartsaydım, maliyetimi de 60 liradan 57 liraya düşürseydim, yani 3 lira aşağı çekseydim, %5 aşağı çekseydim, ne olurdu diye baktığımda 1000 liralık karım artık 2040 lira olmaya başlıyor. Bazen işletmelerde %1, %2 iyileştirmeler çok önemsenmiyor ya da çok üstünde durulmuyor. Yıl bazında baktığınızda yıl sonundaki karlılığınızı doğrudan etkiler ki burada sabit giderlerdeki noktaya bakarsanız her üç senaryoda da sabit giderlerin aynı kalacağını varsaydık. Oradaki iyileştirmelere bakmadık. Sadece ürün maliyetleri ve satışa baktık. Orada da iyileştirmeler yapsaydım aslında tablo bambaşka bir yere giderdi. Onun için lütfen işletmenizde %1, %2 iyileştirmeyi küçümsemeyin. Bazen %1'ler, bazen 0.5'ler sizi bambaşka bir dünyaya taşır. Onun için de Şeytan ayrıntıda gizlidir diyorlar. Evet, ayrıntıda gizlidir. Verileri gerçekten iyi analiz etmeniz ve işletmenin içerisinde iyileştirme noktalarını tespit edip bunların üzerinde çalışmanız gerekir. Yönetici olarak bu alanda ne kadar çok çalışıyorsanız şirketin yıl sonunda yaratacağı katma değeri de o kadar arttırabilirsiniz. Teşekkür ederim. Sorularınız varsa aşağıya yazarsınız. Ben de fırsat buldukça cevaplamaya çalışırım. Teşekkürler.